Şirket batmaları dışında hiçbir şeyden korkmam. Ne siyasi krizinden ne ekonomi. En korkunç şey borsada şirket batmalarıdır. Bende de üç tane şirket var öyle batmış. Şimdi portföyüme baktığımda her gün böyle seans şeyi açtım diye baktığımda onlar orada duruyor. Elindeki lot da duruyor. Para miktarı kısmına geçtiğinde orada sıfır yazıyor. Ve kaldırın bari o şirketleri ya. iki bin birde batmış gitmiş. Siz onu benim portföyümde niye tutuyorsunuz? Orada duruyorlar. Portföye tıkladığında hisseler orada duruyorlar. Niye bir gün açılacaklar mı diye <laughs> bilmiyorum, bir gün ya Mudurnu da bir gün açılır mı? Yani e, ama Sevgi Sağlık Ankara'da binası da kalmamış ama orada duruyor. Çünkü ne satabiliyorsun, ne alabiliyorsun. Lotun orada duruyor. Şirketler batmadığı sürece de borsadan korkulmaz. Şimdi bir de bir e, batma olayını görebilmek, görememek gibi bir de bir şey var. Ben üçünü de göremedim batarlarken. Şimdi olsa belki görülebilir. Bak şu anda, ama o zaman şey yoktu. Yani ne Twitter alemi, şeyler vardı, forumlar vardı. Bir de hafta sonu dergi alıyor. Dergi zaten yazmazdı bu şirket batacak, zora gidiyor bilmem. Konkordato'yu sen duymazdın bile o kısmı. Ya ama şimdi bak yazıyorlar, bu ilan etti bilmem ne oldu da falan. Yani o sadece Köytaş'ta ben e, çok düşünce telefonu açtım ne oluyor diye. otuz liradan şirket otuz T L fiyatından geldi bin beş yüze düştü. bin beş yüz. otuz nerede? bin beş yüz. Yani otuz bin liram para bin beş yüz. Tabii ben oradan almadım, o ayrı da. O, onu bir leşçi akademisyen vardı Bolu'da. İzzet Baysal e, Üniversitesi'nde akademisyenlik yapıyordu. O leşçi geldi iki, iki T L fiyatlardan topladı. Ondan sonra bir de o adam borsada çok iyi bilinirdi. Yani diyorlardı o akademisyen, leşçi akademisyen var. Yani ölü fiyatlarından hisse toplar, iyi para kazanır. O zamana kadar iyi kazanır. Bakın şimdi o zamana kadar iyiydi. Bu çok önemli, bu anlatacağım.
Şimdi ben bu leşçiyi o zaman aracı kurum, bankadan aracı kuruma e, geçtiğimde görmüyordum. Bu bir ya telefonla alırdı ya da geldiğinde ben yoktum. Böyle bir denk gelmedik bu adama bir türlü. Zaten hep de gelmezmiş yani. Hisseler ölü fiyatına düştüğünde bazen gelirmiş, bazen telefonla alırmış. Bir gün ben de merak ettim bu adam kim, neyin nesi falan, leşçi gelince işte borsa ölü fiyatlarından. Bir gün işte bir yanımdaki bir adam içeri girdi, böyle karizmatik bir tip. Yanımda oturan, bak dedi leşçi bu dedi. Geldi orada Köytaş'ı almaya bak. Köytaş otuz liradan iki liraya düşmüş. Yani öyle bin dokuz yüz elli iki gidip geliyor oralarda. Ya dedim demek ki leş böyle bir şeydir. Ya otuz bin liradan otuz T L'den fiyatı ikiye düşmüş. Adam gözümde büyüttüm. Sonra hisseleri aldı. Çay kısmına geç, çay kahve kısmına geçti. Ben de kalktım oraya gittim. Tanışmak istediğimi söyledim, tanıştık. Ya size dedim leşçi diyorlar. Güldü dedi, öyle diyorlar. Dedim anladım sebebini dedim. Bir kartal gibi dedim. Ölü fiyattan dedim Köytaş'ı topladınız. Öyle olur dedi. Ölü fiyattan dedi. Ben toplamayı severim. Şimdi gel zaman git zaman bu hisse düştü. Ben bakıyorum. bin beş yüze düştü. bin altı yüz bin beş yüz arasında oynarken ben de almaya başladım. Ben de şöyle seviniyordum. Ben köy leşçiden bile daha ucuz fiyata hisse alıyorum. Sonra hisse geldi bin dört yüz bin beş yüz arasında oynarken ya dedim bu olmaz herhalde. Dedim ki bu bir hisse bu kadar düşmüş, hala düşüyorsa bu başka bir şey var burada. Ee, açtım şey aldım. Telefon aldım Köytaş'ın. O zaman şimdiki gibi öyle hemen bulamıyorsun şeyden. Şey vardı, şirketlerin e, telefon rehberleri, borsa şirketlerinin. Orada hepsi yazılıydı. Bazen o dergiler ek veriyordu bunlardan. O da ekonomist ek vermişti. Oradan açtım. <clears throat> Karşı taraf bana şunu dedi. Ya dedim bu bir hisse otuz liradan e, buraya kadar düştü hisseniz dedim. Bu yani şirkette bir sorun mu var? Bu nasıl o kadar düşebilir falan. Ben dedim öğretmenim, bir memurum dedim. Yani bu demedim bin beş yüz bin altı yüzden aldım. Yukarılardan aldım. Millet dedim hep para kazanıyor. Ben mahvoldum burada. Biraz da böyle şey yapıyorum.
Ajitasyon yaptınız.
Hani Oradaki şey işte dedim borsa, hatta borsa yükseliyordu o zaman. Bir millette dedim artık bir de şey gülünç duruma düştük dedim. Milletine bu zararla da satamıyorum. Bir sorun varsa bana söyleyin, ona göre dedim kendime çıkayım başka hisseye. Aynen ya bu kadar acımasız bunlar, bu kadar. Aynen bana söylediği şey şu: şirketimizde hiçbir sorun, sorun yok. Bilakis dedi ihracatımız artmış. Ya beyefendi dedim bu yani bu o zaman niye düşüyor? Ya piyasada dedi düşürüyorlar. Biz ne yapalım? Oyunculara oyunculara git dedi. Oyuncuyu dedim nereden bu? Onların işi düşürüp dedi daha ucuza almak falan. Yani bunun söylemi bana samimi gelmedi. Geliyorum tahtaya bakıyorum, böyle biraz açıyorum. Alıcı buldum mu adam veriyor. Alıcı buldum mu veriyor. En son dayanamadım. Ben de bin beş yüz altında zararla sattım. Ben sattıktan sonra hisse biraz gitti geldi cart derken daha sonra Köytaş geldik, tahta kapanmış. Ne olmuş? Şirket batmış.
Akademisyen ne oldu hocam?
Akademisyen ondan sonra ya adam herhalde akıllı adam. Bir tövbe etmiş dediler. O kısmını bilmiyorum etmiş mi ama bir daha borsa oynamamış, bırakmış bu işi. Bayağı da alımlar yapmış. Belki de telefondan daha sonra da düşerken yapmış olabilir. Dediler borsayı temeli. Borsa böyle bir yer arkadaşlar. Yani şirket batmadığı sürece korkmayın. Bu, bu da ne olur? Onun için birkaç şirket tutun elinizde ya da bir diğer şey de çıkınca bu paranızı tümüyle borsaya bağlamayın. Borsayı seviyorsanız benim gibi bir hisse oranı kısmınız olsun sürekli. Onunla da böyle borsa izlemek de güzel. Yani çünkü şeyle ilgileniyorsun. Yani beynin de sürekli bir şeyle uğraşıyor. Rakamlar, makamlar. Belki de Alzheimer gibi şeylerden de insanı kurtarabiliyor. Çünkü mesela bakıyorum benim yaşlarda bayağı bir unutkanlık olan bilmem ne şu bu falan. O beyin sürekli bir şeylerle, rakamlarla uğraşması da iyi. Bir de yani dünya ekonomisini, izliyor, şey siyasetini, ülke siyasetini, borsa böyle bir tarafı var. Çünkü seni sürekli bir e, bilgi e, sahibi de ediyor. Böyle bir akış çünkü şey peşine düşüyorsun. Acaba bir gelişme var mı yok mu falan filan.